Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümde sizlere oyundaki isminizi nasıl renkli yazabileceğinizi göstereceğim. FPS bayağı düştü. Bilgisayar bok yedi. Neyse arkadaşlar, nasıl renkli yazabileceğinizi göstereceğim. İlk önce deneme olarak göstereyim size. Mesela böyle arkadaşlar, isminizi bu şekil yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapmak için şimdi oyundan çıkmak zorundayım. Duraklatayım o zaman. Evet arkadaşlar, isminizi böyle yazmanız gerekiyor. Hemen tamam, bu premium'a gerek yok şu an, açamam onu. Premium olmayanlar için göstereyim. İlk önce internetten renk işaretini bulmanız gerekiyor. Bu ne lan? Ben açıklama bölümüne koyacağım. Evet arkadaşlar, renk işaretini kopyaladık. Şimdi CTRL V yapıyoruz kopyaladıktan sonra. Daha sonra buraya bir renk işareti yazmamız gerekiyor. Mesela A yeşil renk, açık yeşil renk. 2 kapalı yeşil. 1 lacivert. 3 turkuaz. 4 kırmızı. 5 pembemsi bir şey. 6 neydi ya? Turuncu. 7 gri. 8 biraz daha kapalı rengi gri'nin. 9 turkuaza yakın renklerde. 0 siyah. Ben 0'ı deneyeceğim. L kalınlaştırıyor arkadaşlar. Bir tane daha atalım. K random atıyor. Şimdi ben random atacağım ismime. Şöyle bir şey yapalım. Daha sonra CTRL V A yapacağım. Sonra L yapacağım. Evet. 0. Aynı sistemi yeniden yapıyoruz. Ve bokunu çıkarıyoruz. Tamam. Kaç tane atmışız? 2, 4, 6.
Ama fazladan artık boşver. Play diyoruz arkadaşlar. Bundan sonrasını siyah ekran olarak gösterecektir. O yüzden ben videoyu durduruyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, tekli oyuncudan bir dünyamıza giriyoruz. Evet. Bakalım ismimiz çalışmış mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar siyah renkli random ve IDeadFireMC yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yeşil renkte. Açık yeşil. Ben renk kodlarını falan da alta kopyalar yapıştırırım. Ezberimde zaten hepsini yazarım. İnternetten de kopyalayıp yapıştırabilirim. Siteyi de verebilirim. Oradan sürekli girip girip alabilirsiniz. Bu videoyu bulmak zorunda değilsiniz. İyi günler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yerel ağ dünyasında paylaştım portu falan. Böyle gözüküyor isminiz. Şu an o siyahların neden gözükmediğini anlamışsınızdır zaten. Ortam siyah çünkü. Dünyaya girelim.
Ya sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Girmeyin.
Ya gösteremeyeceğim. Maalesef girmiyor arkadaşlar. Onu da siz zaten arkadaşlarınız görebilecek sizi. Öyle isminizi o renk görecek. İyi günler.
Da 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 da. It's the one and only D-O Double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Da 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 da. It's the one and only D-O Double G.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Da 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 da. It's the one and only.